Merhabalar. Bu videoda ufak ufak apraksi konusuna başlıyoruz. Ee, daha önce söylediğim gibi bu apraksi konusu çok uzun bir konu. O yüzden kısa kısa videolar halinde hazırlamaya çalışacağım. Ee, bu videonun konusu da ne olacak derseniz Kemal'in dil gelişim aşaması, e, apraksi tanısı konulduğu dönem, apraksi nedir, nasıl anlaşılır, hangi terapistlere gidilir, hangi terapiler alınır ve ne tarz materyaller kullanılır. Ee, şimdi ana konuya da girmeden önce bir küçük nottan söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi ben e, uzman ya da terapist kesinlikle değilim. Çocuğuna otizm ve apraksi tanısı konulmuş bir anneyim. E, bundan dolayı sizden önemli ricam bana video yollamamanız. Çünkü büyük ihtimal e, tahmin ediyorum ki bu videodan sonra bana video atacaksınız. Lütfen atmayın. Çünkü otizm tanısı nasıl konulur döneminde bana çok video geldi. Ve her yazan veliye de anneye de dediğim gibi ben bu işin uzmanı değilim. Değerlendirme yapamam. Lütfen uzmanlarla görüşün dedim. Bana video yollarsanız gene aynı cevabı yazmak zorunda kalacağım. E, lütfen sizden önemli ricam bana video yollamamanız. Şimdi apraksi serüvenimizi, hikayemizi anlatmamız gerekirse, e, biz özel eğitim alırken e, Kemoş'un ara ara kelimeleri vardı. Bir gün anne diyordu, e, birkaç ay demiyordu. Bir gün pizza diyordu, birkaç ay demiyordu. E, bu bizi yanılttı açıkçası. Yani biz şöyle düşünmeye başladık. Aa, Kemal'in konuşma geldi geliyor. Çok yani bir zamanı var, o zaman da olsun gelecek, daha tam hazır değil gibi düşünüyorduk. Bir de e, Kemal'in fiziksel taklit yetilerinde de sıkıntı vardı. E, çok uzun süre bazı taklitlerin çalışılması gerekebiliyordu. Hatta o zaman özel eğitim hocamızla konuştuğumuz zaman kendisi önemli belirtmişti. Fiziksel e, vücut taklitleri konuşmanın aslında ilk ayağıdır. Bunu oturtmamız gerekiyor diye. Çok doğru. Ee, ve Kemal'in beden e, taklitleriyle ilgili sıkıntısını o zaman tam okuyamamıştık. Şimdi apraksi tanısı konulduktan sonra geriye dönüp baktığımda o da aslında apraksi sıkıntısının e, bir belirtisiymiş. Şimdi ilerleyen konularda biraz daha anlatınca siz de anlayacaksınız. Yani çocuğunuzda bir vücut taklit sıkıntısı da varsa, çok uzun sürüyorsa bir taklidi öğrenmesi, bir motor planlama, oral motor planlama ya da vücuttaki bir motor planlama ile ilgili sıkıntı var diye düşünebilirsiniz. Olacak demiyorum. Sadece düşün, düşünebilirsiniz ve uzmanıyla da görüşmenizi öneririm. Dediğim gibi Kemal'in böyle aralı kelimeleri geliyordu, gidiyordu. Sonrasında biz Amerika'ya taşınmıştık. Amerika'ya taşınınca tabii hemen terapileri oturtamadık. Yani burada çok ciddi bir bekleme süresi oluyor. Ve ben bunu dediğim zaman bazı kişiler devlet e, devlete bağlı terapi merkezleri ve o yüzden bekleme süresi var diye düşünüyor. Aslında öyle değil. Hemen hemen hepsi özel. Yani ben şu ana kadar hiç devlete bağlı bir terapi merkezi daha görmedim. Belki vardır. Ama bana denk gelmedi. Hepsi özel olduğu halde bekleme süresi var.
Ee, başka kurumlar var bu arada, terapi merkezi gibi değil de sosyal hizmetler gibi, o başka bir şey. Ben e, terapi merkezleri üzerinden konuşuyorum. Ve bizim burada da e, konuşma terapisi sırası bize gelele, gel, gelmesi on ayı buldu. Ama e, şanslıydık. Okulda konuşma terapisti vardı. Okulda O T, duyu bütünleme vardı. Ee, okulda daha önce de sizlerle paylaştığım gibi P E X'le iletişim ve işaret diliyle iletişimle ilgili beni yönlendirdiler ve biz çok faydasını gördük. Çünkü o dönem apraksi olduğunu hala farkında değildik. Ee, konuşma gelene kadar iletişim kuramadığı için hep stres halindeydi. O stresi de yenmesi için dediğim gibi okuldaki sınıf hocası ve okuldaki konuşma terapistinin sayesinde resimlerle iletişim ve işaret diliyle e, Kemoş'u rahatlattık. Yani hiç konuşmayan bir çocuğun gelip size işaret diliyle bile daha çok istiyorum, daha çok portakal suyu istiyorum demesi e, bir mucize gibi geliyor. Çünkü hakikaten aklından ne geçtiği konusunda hiçbir fikriniz yok. Ama bir gün gelip e, bunu dediğim gibi bir işaret diliyle ya da gelip bir fotoğrafla gösterdiğinde, daha önce başka bir videoda anlatmıştım. Anahtarın e, anahtarı kapının deliğine sokmak gibi oluyor. Çevirmesi kalıyor yani, biraz daha işi var ama ilk adımı atmış gibi oluyor. E, sonrasında e, Kemal dört yaşındayken, dört yaşını biraz geçmişken biz Türkiye'ye gitmiştik ve e, Türkiye'deki konuşma terapistimizle görüşmeye karar verdik. Sağ olsun ilk terapide, ilk seansta Kemal'e tanı koydu. Dedi ki Kemal'in apraksisi var. Ee, peki nasıl anlayacağız, nedir bu apraksi diye tabii biz de sorular sormaya başladık. Şimdi apraksi nedir derseniz e, terapistimizin bize öğrettiği şekilde size anlatayım. Oral motor planlama bozukluğu. Şimdi bu nedir? Kafada bir dil var. Yani Kemal gelip bana resimle portakal suyu istediğini gösterebiliyor ya da işaret diliyle ya da kendi bir düşüncesi var. Ben portakal suyu istiyorum. Ama beyinden ağza komut gitmiyor. Yani komut gitse de burayı e, harekete geçiremiyor. Yani dudağına, diline, ağzına kısacası e, hükmedemiyor. Şu hareketi yap dediğinizde yapamıyor. Yapamadığı için, nasıl kullanacağını bilemediği için ya da ağız farkındalığı olmadığı için, yani dilini m, m, m yap dediğinde yapamadığı ve benzer başka şeyler de yapamadığı için haliyle konuşamıyor. Peki dedik nasıl olacak? Bize şöyle çok güzel anlattı. Dedi ki buradan buraya komut gitmiyorsa, sinyal gitmiyorsa o zaman biz buradan buraya sinyal vereceğiz. Bunun için de prompt terapi yapıyorlar. Yani ee, çocuğun ağzına bir şekilde elinizle müdahale ederek ağzın içindeki hava e, hareketini, ağzının şeklini, dudağının, dilinin şeklini oynatarak e, çocuğa harf harf, kelime kelime nasıl konuşacağını öğretiyorsunuz. Şimdi ilerleyen videolarda ben biraz daha anlatmaya çalışacağım.
E, Kemal'le yaptığımız çalışma videolarını koyacağım. O zaman biraz daha bir şey ifade edecek. E, sonra biz ta- tanımızı aldıktan sonra tabii bizim tekrar buraya da dönmemiz gerekiyordu. Ha, orada küçük bir not daha söyleyeyim. Bizim konuşma terapistimiz e, A B A şeklinde yapıyordu. Yani masa başında birebir hemen ağza müdahale şeklinde yapıyordu. E, bunun bir de floor time şeklinde olanı var. Daha oyunla. E, direkt o kadar ciddi bir masa başında ders çalışmak yerine e, ağza müdahale ederek ses çıkarttırmak yerine oyunla yapılan. E, biz onu da denedik bu arada Türkiye'deyken İzmir'e gittiğimizde. E, bana sorarsanız Kemal özelinde konuşuyorum. Başka çocuklarda başka e, terapi yöntemi daha etkili olabilir. Hiç floor time'la yapmayın dedim diyorum diye düşünmeyin. Kemal özelinde A B A tarzıyla yapılan prompt terapi daha çok işe yaradı. Çünkü e, ileride şimdi birazdan anlatacağım devamını. Floor time olduğu zaman çok oyunlu oldu ve Kemal e, oyunlu bir şekilde bir şey öğrenirken e, birazcık hemen bir kakara kikiri gıdıklama koşturma işin içine giriyor. Ama bana göre prompt terapi daha ciddi yapılması gereken bir şey. Yani hani oyunla değil de okey oyunlu olan kısmını kelime çıkartmaya çalışırken ya da daha ilerleyen videolarda göstereceğim size oyun üzerinde ses çıkartmaya çalışırken etkili ama daha ilk aşamada ağız farkındalığı yok. Ses çıkartmayı bilmiyor, dudağına hükmetmeyi bilmiyor. O sırada bence en etkili olan masa başındaki. Ama dediğim gibi her çocuk farklı, her terapistin de e, izlediği yol farklı. O yüzden kendi terapistinizi dinleyin ve de kendi çocuğunuzu dinleyin. En önemlisi de o. Kendi çocuğunuzu dinleyin. Kendi çocuğunuz üzerinden ilerleyin. Ee, o öyleydi. Ondan sonra buraya geldiğimiz zaman tabii biz apar topar prompt terapisi yapacak yer aramaya başladık. Tabii ki gene bir bekleme süresi. Ve biz geldikten iki ay sonra daha biz terapi merkezi ararken de o sırada da pandemi başladı. Allah'tan biz Türkiye'deyken bizim e, konuşma terapistimiz bize kitaplar önermişti. O kitapları biz alıp gelmiştik. Önden en azından terapi başlayana kadar siz kendiniz çalışın demişti. İyi ki de almışım ve biz hızlıca zaten Ocak ayında geldikten sonra ilk vücut taklitlerine çalışmaya başladık. Şimdi vücut taklitlerini sonra ilerleyen videolarda daha detay anlatacağım ama mesela işte elini kaldır, ellerini yana aç, işte biraz hızlı çevireyim, ellerini salla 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 gibi vücut hareketlerini tek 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 öğrettik. Sonra bunları tek tek öğrettikten sonra bir de bunun üzerine hızlı geçiyorsunuz ki beyne flash etkisi olsun. Kollarını salla salla salla, onu yap bunu yap diye. Onu da videosunu yükleyince anlayacaksınız. Ve biz bu kitabı bir ayda çözdük. Ee, ama çok ciddi çalışmanız gerekiyor. Yani biz o dönem zaten günde iki saat falan çalışıyorduk biz Kemal'le. Bir öğleden önce bir öğleden sonra. Sonra vücut taklitleri bittikten sonra ağız taklitlerine geldi sıra. Ve ben nasıl yapacağımı bilemediğim için böyle kitapla e, bakıştım. Yani bilemedim nasıl yapacağım. E, sağ olsun Türkiye'deki konuşma terapistimizi aradık. Dedik ki böyle böyle biz nasıl yapacağımızı bilmiyoruz. Sağ olsun bize online eğitim verdi. FaceTime üzerinden.
Bu, bu ağız hareketini nasıl çıkartacağız yaparken ya da dudağını uzat, o yap, hmm yap. Hepsini nasıl çocuğa öğreteceğimizi gösterdi. Mesela en basitinden bir tane göstereyim. Dili böyle yukarıya çıkartmak. Şimdi dili böyle bir çocuk dilini buraya çıkaramıyorsa L harfinde söylemekte zorlanıyor. Şimdi siz kendiniz bir L demeye çalışın. L, L, dil nereye vuruyor? Damağa vuruyor. Eğer çocuk, siz çocuğa L dediğinizde dilini yukarıya çıkaramıyorsa, diline komut veremiyorsa zaten o L harfi çıkmıyor. Bambaşka bir ses çıkıyor bu sefer. Bu sefer nasıl L harfi çıkartacağız? Nasıl dili yukarıya çıkartacağız? Çocuğa nasıl bir müdahale etmemiz gerekiyor? Mesela bunu öğretti. Sonra bu bittikten sonra mesela örnek söylüyorum. Bunu öğretti. Şimdi bu nedir? Hmm, tavşan yap dersiniz. Normal gelişimli bir çocuğa tavşan yap dediğinizde hı, hemen yapar. Ama apraksisi varsa siz bu siparişi verdiğinizde yapamaz. E şimdi hmm, yapamadığı zaman ne oluyor diyeceksiniz. Bir F deyin, bir V deyin. Ağzınızın nasıl şekil aldığına bakın. Ağız o şekli alamadığı zaman o sesi de sonraki adım olarak o sesi de çıkaramıyor. Ee, sağ olsun bize bunları öğretti. Sonrasında bir de böyle kartlarım var benim. Hep üstünden anlatacağım size. Mesela bu kartlarda da F olduğunu, F dediği zaman bu ses çıkacağı zaman havanın ağız üzerinden nereden çıkacağını gösteriyor. Ha, bu da sonraki adım. Çünkü niye? Vücut taklitleri, ağız taklitleri, ses taklitleri. Ses çıkıyor, harf. Harften sonra hece. Heceden sonra kelime. Yani çok uzun soluklu bir süreç. Ben şimdi size adım adım kısa kısa videolarda da bunları da anlatacağım. Yani hangi materyalleri kullandık, neler yaptık onları da anlatacağım. Ee, çok kısa, aslında ilk başta söylemem gereken ama sona kalmış bir şeyi de hemen söyleyeyim. Çünkü ilk defa bu videoyu izleyenler e, peki şimdi çocuğunuzun durumu ne diye soracaklar bana. Genelde öyle oluyor. Ee, Kemal e, altı yaşına giriyor yakında ve e, artık alfabedeki harflerin hepsini çok rahatlıkla çıkarıyor. Bir iki harf var zorlandığı. Mesela R. Ama mesela buradaki konuşma terapistlerimiz de bize şey diyorlar. R'ye takılma. Türkiye'deki terapistimiz de demişti. R'ye takılma. Ee, sürecimiz şimdi şöyle. Kemoş altı yaşında harflerin çoğunu çıkarıyor. Hecelerin çoğunu çıkarıyor. İki harfli, üç harfli heceleri çıkartmaya çalışıyoruz. Mam, map, mop gibi. Ee, konuşuyor mu derseniz kendi ihtiyacını karşılamak için on taneye yakın kelimeye gelip spontane artık kendisi söylüyor. Geliyor su. Geliyor pizza. Artık birkaç kelimeyi kendi söylüyor.
E, bu durumda e, terapi ne kadar alıyorsun, ne kadar süre alıyorsunuz derseniz haftada iki seans özel terapi alıyor. Haftada bir de okulda terapi alıyor. Şimdi okulu açıldı, yoğun ajandası olduğu için de ben hafta içi ders yapmıyorum şu an Kemal'le. Çünkü abalar da eklendi, artık çok yoruluyor. Biz de hafta sonu konuşma çalışıyoruz ekstra. Yani hala bitmedi. Hala çok uzun soluklu. Ee, bu videonun süresi şimdi çok uzun oldu. Ben bunu burada kapatacağım. Devamında bir kısa video daha çekeceğim. Gene apraksinin girişiyle ilgili. Ondan sonra da kısa kısa konumuza geçeceğiz. Sevgiler.